Birazdan sizlere göstermek amacıyla ben de çömlek yapmayı deneyeceğim. Bakalım ortaya nasıl görüntüler çıkacak.
Merhaba.
Tekrardan.
Merhaba Tuğçe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. E, bize biraz kendinizden bahseder misiniz yaparken de?
Ben Necati Polat.
Evet.
bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri bu işi yapıyorum. Kendi atölyemiz var, kendi sergilerimiz var. İşte her yıl stand olduğu gibi bu sene sağ olsun başkanımız tarafından düzenlenen festivalde bizim de burada bir katkımız oluyor. Gerekse çocuklar olsun, gerekse aileler olsun. Onlar mutlu oluyor, biz de onlarla beraber mutlu oluyoruz. Sizin gibi arkadaşlar da merak ediyoruz, siz de geliyorsunuz tabii ki. E buyurun, sıra sizde şimdi. Ellerinizi ıslatmanız gerekiyor Tuğçe Hanım.
Tamam.
Evet. Siz sadece temasta bulunun. Şu avuç içlerinizle, tırnaklar değil avuç içleriyle.
Ben böyle kalpli istiyorum.
Tamam. Size kalpli yapacağız. Saksıyı yaptığımız zaman elinizin ıslak olması lazım.
Evet.
Islak olmadı mı, kuru olduğu zaman çamur deforme oluyor. Elinizde yapışıyor, hani mahvoluyor.
Anladım.
Elinize sağlık Tuğçe Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten yani şu an korktuk yani bir an el mesleğimizi elimizden alacaksınız diye. Menemen Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yani şu ana kadar böyle bir şey yoktu. Ee, festival yoktu. Yarışma vardı, festival yoktu. Sağ olsun Başkanımız Aydın Pehlivan. Burada teşekkürlerimizi sunuyoruz ona. Onun yapmış olduğu şu bir festival bizim için gerçekten hem iş konusunda olsun hem de e, ustalığımız olsun dünyaya tanıtıyoruz. Bu yarışmayı düzenleyen, festivali düzenleyen bize Aydın Pehlivan Başkanımıza çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ona gerçekten minnet borcumuz var.